Arkadaşlar merhaba. 8. Sınıf konularını işlemeye devam ediyoruz. LGS'ye girecek olan sevgili öğrenciler, eğer çalışmaya başlamayan varsa lütfen artık yavaş yavaş çalışmaya başlasınlar. Henüz geç değil, henüz sene başlamadı, dönem başlamadı. Ama ne kadar erken çalışmaya başlarsak o kadar dönem içerisinde rahat ederiz. Çünkü okul döneminde hem okula gidiyorsunuz, hem test çözmeye çalışıyorsunuz, hem diğer dersler var. Biraz yoğun geçiyor ve nasıl geçtiğini inanın anlamayacaksınız. Ondan dolayı sene içerisindeki yükünüzü şimdi biraz hafifletirseniz dönem içerisinde siz rahat edersiniz. Evet, şimdi devam edelim. Ondalık sayılarda çözümlemeye devam edeceğiz. Çok az konumuz kaldı ilk ünitenin bitmesine. Bundan sonra çok küçük ve çok büyük sayılar bilimsel gösterim var. Ondan sonra ünite bitiyor. Hadi bakalım. Bir sayının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına çözümleme denir. Bu çözümlemeyi aslında siz ta 5. sınıftan beri biliyorsunuz değil mi? Buraya ne diyorduk? Burası tam kısım, burası ondalık kısım. Tam kısmı normal basamakları biliyorsunuz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Ondalık kısımları nasıl söylüyoruz? Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı diye gidiyor değil mi? Bu basamak isimlerini mutlaka bileceğiz, yoksa çözümleme yapamayız. Şimdi 24,57 sayısını inceleyelim. 4 bakın birler basamağında, 2 de onlar basamağında. 5 onda birler, 7 de yüzde birler basamağında. Şimdi basamak değerlerini tek tek yazıp toplamı halinde yazmaya biz çözümleme diyoruz. Şimdi 2 ne basamağında? Onlar basamağında. O zaman 2 çarpı 10 diyeceğiz. 4 birler basamağında, 4 çarpı 1 diyorum. 5 sayısı, 5 rakamı onda birler basamağında olduğu için onda 1 ile çarpıyorum. Bakın onda 1 ile ister böyle yazın, ister böyle yazın. Tamam. İkisi de aynı, fark etmez. 7 yüzler basamağında olduğu için 7 çarpı yüzde birler basamağında olduğu için 7 çarpı yüzde 1 diye yazıyoruz. Yüzde 1'i aynı şekilde şöyle de gösterebilirsiniz. Aşağıda bir örneğimiz daha var. 123 tam binde 456 sayısı. Basamaklarını yazalım. Bakın burası tam kısım, burası ondalık kısımdır. Tam kısımlarını ilkokuldan beri biliyorsunuz basamaklarını. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Ondalık kısmı nasıl diyorduk? Onda birler, yüzde birler, Binde birler. Zaten okurken de hani diyorsunuz ya, bir basamak olursa 10'da 4, iki basamak olursa %45, 3 basamak olursa binde 456 diye zaten ifade ediyoruz ya. Bu basamaklarının isimlerini bize gösteriyor. Bakın 1 yüzler basamağında olduğu için yüzle çarptık. Bunu 10'un karesi şeklinde de yazabiliriz. 2 onlar basamağında 2 çarpı 10. 10 nedir? 10'un birinci kuvveti şeklinde de yazabiliriz. 3 birler basamağında 3 çarpı 1. 1'in yerine 10 üzeri 0 da yazabilirim. Onun kuvvetleri şeklinde çözümlemeye çalışıyoruz çünkü. 10 üzeri 0'da neydi 0? Her sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. Bundan dolayı 1'e 10 üzeri 0 şeklinde yazabiliriz. 4 onda birler basamağında 4 çarpı 10'da 1. Ya da üslü olarak yazmak istersek ne diyeceğiz buna? 10 üzeri eksi 1 diyeceğiz. 5 sayım yüzde birler basamağında. O zaman 5 çarpı %1. Bunu da üslü olarak ifade etmek istersem 10 üzeri eksi 2 diye ifade edeceğim. 6 binde birler basamağında 6 çarpı binde 1, binde 1'i üslü sayı olarak ifade edersem 10 üzeri eksi 3 şeklinde ifade ederim. Buna yaptığımız bu işleme de ne diyoruz? Çözümleme diyoruz. Evet, örneklerle şimdi konumuzu pekiştirelim. 4 ne basamağında? Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında 4 çarpı 100. 100 yerine 10'un karesi diye yazmayı tercih ediyorum. Artı 0 olan basamakları yazmadan geçebilirsiniz. Çünkü 0 ile çarpıldığı zaman ne oluyor? Değeri zaten basamak değeri 0 oluyor. Geldik 3'e, birler basamağında 3 çarpı 1. 1 yerine de ben 10'un 0. kuvveti olarak yazıyorum. Çünkü ben çözümlemeyi bu sene 10'un kuvvetleri şeklinde yazmayı öğreniyorum. Ondan dolayı 10'un 0. kuvveti diyorum. Tamam. 5 ne basamağında? Onda birler basamağında. 5 çarpı 10'da 1. 10'da 1'i nasıl ifade ediyordum? 10 üzeri eksi 1 şeklinde ifade ediyorum. 7 yüzde birler basamağında. O zaman artı 7 çarpı %1. %1'i de 10 üzeri eksi 2 şeklinde ifade ederim. Geldik ikinci örneğe. 1 ne basamağında? Bakın tam kısmı birler onlar diye gidiyor. O zaman 1 onlar basamağında 1 çarpı 10 artı 3 birler basamağında olduğu için 3 çarpı 10'un 0. kuvveti diyorum. Çünkü 10'un 0. kuvveti 1'e eşittir. Artı 4 onda birler basamağında 4 çarpı 10'da 1. 10'da 1'i de 10'un eksi 1. kuvveti olarak ifade ediyorum. Artı bu sıfırı yazmadan geçebilirim. Neden? Çünkü çarpıldığı sayıları zaten yutan eleman olduğu için sıfıra eşit olacaktır. Bunu geçiyorum. 8 ne basamağında? Binde birler basamağında. O zaman 8 çarpı Binde 1. Bunu da 10 üzeri eksi 3 olarak ifade ediyorum. Geldik üçüncü örneğimize. 0 atlayabiliyorduk. 0 hangi basamakta? Birler basamağında. Direkt 0 yazmayacağıma göre 4'e bakalım. 4 çarpı ne basamağındaydı? 10'da birler basamağı. 4 çarpı 10'da 1. 10'da 1'i de 10 üzeri eksi 1 şeklinde ifade ediyorum. Artı 6 yüzde birler basamağında 6 çarpı yüzde 1. Yüzde 1'i de 10 üzeri eksi 2 olarak ifade ederim. Şimdi bu örneklerde de çözümlemeyi bize vermiş. Benden ne istiyor? Bu sayıları yazmamı istiyor. 4 çarpı 10 üzeri 0 demiş. 10 üzeri 0 1 demektir. Demek ki 4 birler basamağında. 4'ü yazalım. Virgülümüzü de atalım. 5 çarpı 10'da 1. 10'da birler basamağı 5. 6 çarpı yüzde 1. O zaman yüzde birler basamağı da 6. Sayım buymuş. Geldik ikinci örneğe. Yüzler basamağı 10'un karesi 100 demek 6. Birler basamağı, pardon, onlar basamağı 8. Birler basamağı 7 virgül. Onda birler basamağı görüyor muyuz? Görmüyoruz. O zaman 0. Yüzde birler basamağı görüyor muyuz? Hayır, 0. O zaman bu da binde birler basamağı olduğu için buraya 6 koyuyoruz. Geldik diğer örneğe. Binler basamağında kaç var? 4 var. Yüzler basamağı var mı? Yok. Birler basamağı var mı? Yok. Onlar da yok zaten. Geçtik. Virgülümüzü attık. Onda birler basamağında 2 varmış. O zaman sayım bu. Diğer örnek 6 çarpı 10'un karesi. Yüzler basamağında 6 var. Onlar basamağında bir şey var mı? Yok. Birler basamağında var mı? O da yok. Evet, virgülümüzü koyduk. Onda birler var mı? Yok. 0. Yüzde birler var mı? Yok. 0. Binde birler var mı? Evet var. Kaç binde birler basamağım? 7. Sayım buymuş. Geldik son örneğimize. 10'un karesi demiş. 10'un karesi nedir? Yüzler basamağı. Yüzler basamağında ne var? Bakın burada katsayı yok ama siz 1 çarpı 10'un karesi olduğunu bileceğiz burada. Demek ki yüzler basamağında 1 var. Onlar basamağında ne var? Yanında katsayısı yok ama bir çarpanı vardır değil mi? O zaman buraya 1 yazacağız. 1. Birler basamağında ne var? 10 üzeri 0 bakın 1. Yine burada da 1 var. Görünmez bir birimiz var. Buraya da 1 yazıyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz. Onda birler basamağını görüyor muyuz? Hayır, 0. Yüzde birler basamağını görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. 0. Binde birler basamağını görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Yanında da yine katsayısı olmadığı için aslında burada gizli bir bir çarpanı vardır. Buraya 1'i ekliyoruz. Sayımızı buluyoruz. Evet, konumuz bu kadar.
Bir sonraki konuda çok büyük ve çok küçük sayıları ve bilimsel gösterimi işleyeceğim. O zamana kadar hoşça kalın, dinlenin, çayınızı kahvenizi alın, için sizi bekliyorum. Hoşça kalın.